Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yılbaşı diye bir etkinlik yapalım dedik. Hesaplaşma modunda turnuva yapacağız. Birinciye 25 TL'lik Google Play kodu vereceğim. 10 kişimiz var. 5 maç yapacağız. 5 maçta en çok puanı toplayan birinci olacak ve Google Play 25 TL'lik Google Play kodunun hak kazanacak. Bakalım kim kazanacak? Bence de benim işime gelir.
<laughs> Ya.
30 taş yapıyor.
Aynen aynen.
Haydi bakalım. 5 maçtan oluşacak. 25 TL'lik Google Play. Abi bak iPhone vardı demeyin sonra bana.
Ama ben Google Play kodu istemiyorum.
Tamam seninle anlaştık, sen sıkıntı yok.
Ne?
Biz onunla anlaştık.
Ne oldu ki?
Ne dedi ne dedi?
Ne anlaştınız?
Ona 2000 taş alacağım, size 25 TL.
Ha.
25 taş. Tamam. Halil öldü. Halil öldü.
Zaten Halil'in yaşaması mucize.
Ne oldu ki?
Saklanın saklanın oğlum.
Oho herkes pusuyor. Oh ne güzel.
Ben
Vallahi
Maşallah.
ortanın kralıyım ben.
bir ortada Muhammed'le Ayaz.
Herkes sussun. Ben ortanın kralıyım.
Aynen Muhammed'le Ayaz kapışıyor. Herkes susmuş lan. Allah canınızı almasın lan. Ha, ha bak bak.
Oğlum ne pusucusunuz lan siz?
Tamam bak öyle dedik.
Ya Alirza ağlama ya.
Hoplayıp zıplamaya başladılar.
İsmail ne diyorsun ya?
Tamam tamam sıkıntı yok.
Aha Samet öldü.
Oh! Oh yükler yükler. Sağ olun. Ay, Ayaz sana da
Mustafa ne yapmış be?
Ege.
Oh.
Mustafa
Ayaz yük için sana da sağ ol.
Biraz da gitti.
pusarsanız böyle olur işte. Mustafa o yükleri hemen kapar.
İsmail git ya sen bak bana dalma.
Ha.
Tamam dağılmıyorum tamam.
Bana dalma sıralamam yükselsin. Ha? Bak taretimi kırma kafanı kırarım seni.
Tamam lan tamam tamam tamam.
Başlarım sana.
Tehdit yok, tehdit yok, tehdit yok.
Tehdit ediyor ya.
Kardeş savaşıyoruz sonuçta.
Arkadaşça, güzelce. Kaydediyor değil mi lan bu?
Aynen. Canım arkadaşım benim.
Ha, bak ne kadar güzel oldu ya.
Ha, Sabri.
Ana herkes pem ya.
Pemler kaldı geriye. Pemlerin savaşı.
Herkes pem ya.
Aynen Pem.
Benim
Aa gitti. Kerim de gitti.
Ben de gittim.
Mustafa koru beni.
<laughs>
sana bir şey diyemem. Neyse sizi ben sizi ellemiyorum haydi.
Mustafa beni koru lan ölüyorum.
Ben ellemiyorum sizi.
Lan nasıl ellemiyorsun şunu öldür.
Ne yapıyorsun?
Oğlum bak iki... Ha, yapacak bir şey yok.
Oğlum siz arkadaş mı oldunuz?
Oğlum bu ne lan?
Yo ben direkt ikisini savaşmaya bıraktım.
Pem'e bak.
Bir dakika telefon şeyim gitti ya.
Pem'e buff mı geldi oğlum? Herkes pem ne ya?
Elleme lan bana.
Mustafa Mustafa tamam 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 tamam. Mustafa sakin ol.
Ay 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 ay.
Helal lan Mustafa sana.
Hadi.
Adamsın bak. Şunu öldür şunu öldür şunu öldür.
Başladı.
Takım oluyorlar.
O bitmiş olmam
Ağlama.
Evet takım oluyor bunlar.
gerekiyordu. Geç başladı.
Tamam.
Takım oluyorlar ama. Ayıp
Heh.
Ne
değil mi?
Ne oldu lan? Ne oldu?
dönüyor lan burada?
Doldu, dondu, dondu, dondu.
Takım oldular ya.
Ses geliyor mu?
Geliyor.
Ama takım oldular ben
Sesin geliyor.
Alo.
Ah.
Ya şimdi maça
anlamıyorum.
Ya takım
Heh.
odaklanmışken konuşmayayım.
olması var Allah Allah.
Tamam.
Ödül turnuvada var.
Sesin geliyor.
Bak.
Bakalım ikinci harita neymiş?
Takım olması var mı?
Bir dakika bir dakika. Biri bana şeyi yazsın. Ekran fotoğrafını göndersin ya Discord'dan ya Muhammed sen gönder.
Gönderebilirsen.
Ben gönderirim ben.
Sen gönder. Ha, ama şimdi gönder.
Odanın kurucusu bensem ben halledeyim.
Geç gönderme.
Bak sol
Tamam geliyorum.
Oo, ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
alta gel bak, sol alta gel.
Geliyorum.
Halil <laughs> Halil aslanım
Ben tarayayım.
Dur geliyorum.
be.
Halil biçtiler.
Yük kasıyorum bekle.
Halil anında
Lan
Sol alta gel çabuk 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 çabuk.
piştiler.
Çabuk.
Geliyorum tamam.
ben öldüm lan.
Sol alta.
Halil'i
Aa,
Öldün mü?
pişirdiler.
Colt var. Burada bir tane Colt var ya.
Tabii.
Ya Halil mal mısın sen?
Ya bakamadım ekrana ya.
Bak o LD Leon o tehlikeli bak. Halil öldürdü o saniyesinde.
şimdi herkes yatıyor.
Tamam ben de uzak. İsmail sen gelebilir misin?
İsmail'e bakalım baba.
Ben sağ alttayım.
Ha, olun istediğinizde takım olun.
Sağ.
İsteyen istediğinle takım olsun. Hiç sıkıntı yok.
Etrafında birileri var mı?
Etrafımda Bo var.
Ama ben de gelmek istiyorum.
Bo var bir tane.
Nerede işte bu?
Baba.
Burada sağ altta. İsmail, İsmail.
Bir şey soruyorum.
Hah.
Ya.
Dur internetim kötü.
Bak önce ben kasayım, önce ben kasayım.
Dur internetim çok kötü.
Dur lan.
Kas. Al. Dur. Dur.
Benimki de kas.
Adam
<gasps> Öldü, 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 öldü. Aynen çalı bu herif.
Dur dur. Çalı koydum.
Arada kaynarlar.
Ben de tutayım orada.
arada öleceğiz.
Abi, dur çok vurma. Yavaş vur.
Tamam tamam, sakin sakin.
Ayarını.
<laughs> Bakalım ne yapabileceğiniz. Aha, ultiye bak ya, eyvah.
Tamam. Sen kas ama yavaş yavaş kas bak.
Vah benim Berkem vah.
Ne
Tamam ben kasacağım
Gittin
yaptı bu adam?
biraz.
adamın kucağına oturdun.
Dur.
Ama yavaş bak aman. Bir kere vur sadece.
Tamam tamam. Ayaz'a bak maşallah.
Ya.
O ne ya?
Aha.
Manyak hayat.
Dikkat et ota basma.
Ayaz geliyor yanınıza.
Tamam tamam.
Herkes pusuyor şu
Ben çalı koydum.
Hadi vur artık lan, vur artık vur.
an. Sadece Ayaz var orada.
Aa.
Aa, Ege geçmiş olsun abi.
Vurdu bana.
Bay bay.
Ortada Ayaz var. Dikkat et ona.
Samet orada. Aha.
Lan lan ulti atarım, sen beni korursun.
Samet bak. Samet'e ulti atsana kafasına.
İsmail aslında sen ultinle
Ama kolay.
Takım olmak var ki.
Sub-Zero keser ha. Ayaz'ı.
Vallahi ne yaparsın?
Ben ulti kassam Ayaz'ı alırım ulti kassam.
Kerim bak şimdi tek sakın beni ulti atma.
Tamam Ayaz orada.
Alan şey olduğu için iyice.
Aha, İsmail'imiz burada.
<laughs>
İsmail öleceğim mi?
Aha.
Dur. Aldım Ayaz'ı.
Aa, Ayaz'ı aldılar mı lan? Aa, aldılar vallahi. Ay.
Uf, aferin be İsmail.
Şşş, dur.
Dur seni öldür.
Helal be, helal be sana. Sakin sakin sakin.
Ya telefonu nereye götürdün Sıraç?
Helal İsmail helal.
Nerede?
Bak böyle güzel, bak böyle güzel.
Seni ikinci yaptım birinci oldum.
Tamam. Muhammed tekrar gönder abi.
Helal.
Diğer haritamız
Video şeyi başlatmadan önce fotoğrafı gönder.
hemen açıyorum.
Seni son anda kurtardım ha o şeyden.
Tamam.
Kimden de o? YDL ondan.
Şeyden. Kimdi lan o?
YDL on.
Oo, harita güzel.
Tamam. 10 puan aldım bu maç. Nice. İsmail çok iyi hadi. Harita ne?
Güvenlik merkezime.
Tamam ben bunu aldım.
Kerim bak ben buradan para alacağım. Ben en üstte doğdum.
Hadi. En üstte soldayım ben.
Kerim vurma.
Nasıl lan?
Aa, İsmail vurma vurma.
Orada Berke var.
Vurma vurma
Tamam
Berke ne yapıyorsun?
vurma.
ulti kasacağım.
Ayaz 11. Hadi bakalım.
Gel gel gel.
Berke ulti kasacağım gel.
Bak hainlik yapma lütfen, bak sana güveniyorum.
Yok, vurmayacağım.
Hı, helal tamam.
Ben sol üstteyim, en üstteyim.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ne
Oo.
Lan biz de sol üstteyiz.
yapıyorsunuz?
Gel gel.
Selam.
Ha helal.
Dur internetim kötü, beni koruyun şu an.
Bir de sağ solunu karıştırdı şey.
Dur beni koruyun, internetim kötü.
Ege burada bir başına.
Lan.
Lan.
Halil ne yaptın abim, bu ne lan? Kimi?
Benim ultim açık, sen de ulti kas.
Ben de vurayım.
Tamam dur dur.
Yaklaşma.
Oha oha.
Vurma, öldüm öldüm.
Lan oğlum. Oğlum adamlar ne yaptı?
İnternetim çok kötü. Dur, İnternet gidiyor ara sıra. Vur bir tane.
Benimki de arasına gidiyor ya.
Vur bir tane.
Bir daha vurayım.
Ha tamam.
Kim öldü lan?
İsmail sen burada mısın?
Aha ben tam önündeki çaldayım.
Heh.
Ultiye bak. Ota basma bak, bana vurursun.
Yok yok.
Ulti çakarsan çok sağlam yerim ha. Kafam.
Harbi.
Niye herkes her maçta pem olmak zorunda mı ya?
Ortada savaş var. Ne yapıyorsun? Ultiye bak.
Benim sana ne millet istediğini al.
Bence yakınıma girme.
Kerim orada ben varım.
Biliyorum biliyorum. Allah Ege.
Oğlum bu ne yaptınız lan?
İsmail dikkat et.
Aha, oyuncu Edgar'ı kim durdurabilir?
Bu nasıl turnuva?
Dur.
Aa orada sen varsın tamam.
Lan burada. Ultiye bak orada.
Ayaz'la da Ninja şey oldu, takım oldu.
Kim var ya şu aşağıda merak Ninja var.
Biz bari keşke iki çift hesaplaşma yapsaydık.
Bırak abi bırak. Bırak. Takım olsunlar.
Oğlum işte ödülü kim alacak o zaman sıkıntı.
Halil, Halil kazan, kazan Halil.
Ha,
İsmail vurma.
İki
Abi
abim oğlum
kişiye verirsin işte.
yüksek kupalarda illa birisi
Ya Halil.
Halil abin arada kaldı, tost oldu.
İsmail.
Sucuklu tost oldu abim o.
Ama öteki hani abi
Abi hatırlıyorsun Kopu değil mi?
İsmail beni yanına al İsmail.
adı ne onun? Şu alttaki.
9v1'de kazandı Kop.
Ultiye bak.
Kim o?
9v1'de.
İnternet.
Onun adını söyle.
Yakınıma girmeyin, yakınıma girmeyin.
Ne yapıyorsun?
Oto basarsan var ya biz GG oluruz.
Yanlışlıkla oto basarsam gider. <laughs> O yüzden girmeyin.
Harbi.
Otobasın.
Lan ortaya bir ulti atsam ne yapabilirsiniz ki?
Oğlum bu nasıl bir takım lan? Oğlum 10 kişi takım yapın lan.
Ya tamam
<laughs>
Kimse kimseye saldırmasın.
takımı tamam. <laughs> Takımı
Dur ben buraya katıldım.
Lan.
yasaklayalım tamam ya. Bu elden
Bence de takım
Öyle bir şey yok
sonra.
Aa, oğlum
ya. Yok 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 yok.
yasaklayın.
Ya şu olaya bak gerçekten
Böyle olmuyor yoksa.
siz
soruyorum
Lan
Pardon pardon.
size.
vurma vurma vurma.
yalnız takımın bokunu çıkardınız lan, bu takım değil.
Yok gerçekten şuna bakın ve öyle konuşun bak.
Bence de.
Harbi.
Bu ne ya?
Çok
Tamam bu son, bak bundan
Hadi
Lan buradayım.
sonra takım olana eksi 2 veriyoruz.
Abi ne sıfır Halil? Yok artık.
Tamam mı?
Bence de takım ona eksik.
Tamam.
eksi 2 yetmez. Bence eksi 3.
Eksi 3 olsun senin hatırın için eksi 3.
Aynen eksi 3.
Hadi be. Ulan Mustafa.
Oha.
Ben gideyim direkt ya.
Eksi 3 biraz caydırıcı
İsmail.
Umurumda değil.
olur.
Yuh.
Ben ultin olsaydı güzel alırdım.
Savaş günlüğü.
Tamam.
Sıradaki haritamız.
Takım olmak.
Muhammed tekrar gönder abim bana onu.
Bekle ben oyundan çık tekrar gireceğim hızlıca.
Oy çok heyecan yap.
Alın.
İsmail bence biz üçlü takım
Takım olmak yok mu
Anlıyorum.
olmayak çok karışıyor.
şimdi?
Takımlı olmak yok zaten.
Evet yok.
Evet.
Peki.
Tamam.
Ölen kalan yok. Bu ne biçim? Ona buna mı? Ana al lan. Hadi lan.
Allah.
Şu an var ya o internet şart hiç gitmiyor.
Oğlum Halil'e. Aha aldı.
Allah kahretsin.
Bana ne ya? Ben o turnuvada sana salmam hiçbir şeyi burada.
Aa benim de item gitti. Puh nazar değsin yüzünden.
Lan sen ne olursan olsun. Bak burada adamlar 25 TL için
Oo.
Turnuvayı ben alacağım.
uğraşıyor.
Ben de kupa için uğraşıyorum ya. Ne kupa için?
Kupa önemli. Ben bugün sen neredeydin? Ben akşama kadar oynadım, yoktun ya.
Ay çok ya Nurefsan bu almış
Yok muydu?
He.
yargı dağıtıyor.
Yoktum ya.
Vallahi görmedim ben seni. Aha. Bak takım olana yakarım.
Tamam.
Allah Ege al.
Zaten eksi 3'ü yerler.
Zaten eksi 3 yedikten sonra bir daha düzelebilecek yok.
Ege'yi aldım. Nice.
Eksi
Tabi tabi.
Şu an var ya ben çok güzel, çok güzel bir
3 hatta az ya.
10 yapalım 10. Eksi 7'sin
Ben
durumda şu anda.
daha da.
de güzel.
Aha.
Bence de ya.
Ya.
O çok ağır
Bunlar yoksa
Oo.
olur.
<laughs> Yo yo 3 iyi 3.
Çok ağır
Şaka
Eksi 10 mu?
olur.
şaka şaka 3 3. Eksi 3.
3 iyi aynen.
eksi 10 ya. <laughs>
Evet.
Ayaz 2 yüklü. Futbolcu 3 yüklü.
Ali kadar kafana taş düşsün. Ne?
Ninja 1 yüklü. Nurefsan 4 yüklü.
Edgar'la yargı dağıtacağım biraz.
Tamam.
Sub-Zero 4 yüklü. Ultiye bak 4 yüklü. Vay lan Berke sen.
Abi Nurefşen ne almış?
Ben bilmem o iyi oldu.
Bul. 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 Bul.
Sen kendin bul yani.
Boha.
İsmail sen öldün mü? Bul bul.
Ölmedim.
<laughs> Hadi lan.
O değil.
<laughs> Bul diyorum ben de oğlum. Oo millet.
Bana gelecek.
Biri Tara almış. Tara. Ha.
Aa ultiye bak gitti.
Naklen yayın. Ha ultiye bak gitti. Benim internette gidiyor ultiyle beraber.
Benimki de gidiyor ya. Ya server'ım
Adam gel bak.
Yine de
yok.
Var ya adım adım atıyorsunuz ha, adım adım.
topu sıkıntılar var.
Hop gel.
Yok, bende niye yok?
Aferin.
Ya
Bir...
İsmail. Zaten internetim.
Ana o sen miydin?
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Edgar oynamak kolay ya.
3 kişi kaldı. Futbolcu genç Ayaz.
Aha İsmail de.
Abi.
Lan internet bilmiyordum, Allah kahretsin ya.
Nur Efsan oraya
Ne
Ya yok ya.
fırladı.
oluyor?
Ben yine dördüncü oldum. Ben yine dördüncü.
Ayaz'la Nur Efsan kaldı. Bakacağız. Ayaz yer herhalde.
Bence Nurefşen alır.
Alamaz ya nere?
Uzaktan aa yok, Ayaz alır Ayaz.
Ayaz alır ya.
Evet alır.
Kodlandı.
Aa Ayaz aldı. Tamam, Mustafa aldı, Nurefşen aldı, Nurefşen.
Kesin gerçekten de.
Be alırdım onu, alırdım onu.
Oo.
Ben kötü oynadım.
Eyvallah.
Hem de çok.
Alo.
Önemli değil.
Alayım.
Tamam. Gönder gönder puanları gönder bakalım.
Aa Mustafa ya.
Dört maç oldu.
Bir saniye.
Bu tamam 4 maç oldu.
Abi
Geliyorum.
Başlamayın.
kaç puan üzerinden, 10 mu 5 mi?
Başlamayın. O 10 puan üzerinden.
Tamam.
Kaç maç kaldı?
Şimdi futbolcu 34, Ninja 32, Nurefsan 31 ve Sub-Zero 30.
Ali sen tik alma sebebini söyleyebilir miyim?
Ayaz 24, Samet 13.
Ya Refsan korkuttu beni ya. Ben çok
8 kişi kaldı.
Ayaz mı?
Benim kazanmam çok zor.
Ayaz almam lazım.
Hissettim abi. Ben hayatta kazanamam.
Ayaz'ı aldım.
Ben bunu hayatta kazanamam.
Ayaz'ı aldı mı?
Ninja da öldü.
Yemin ediyorum kalp krizi geçirdim. O beni gelen Roza.
<laughs>
Kimse yüküm çoktu çünkü.
İsmail nerede? İsmail.
Bütün çalıları kontrol edeceğim.
İsmail'i bulmam lazım.
Umurumda değil.
İsmail nerede?
Ultiye bak. Git adamın
Ya bir kere vurayım, ulti kasacağım ya.
Ultiye bak ne yapıyorsun?
Öyle yok lan. Bak zaten
futbolcu
Gel bir
azıcık puanım var.
neyse.
Gel vur al vur.
kere vurayım.
Al.
Tamam.
Belki azıcık puanım var, onu da alırım bak. Eksi yazarım.
Ya al zaten, ben kazanamayacağım.
<laughs>
Al.
Futbolcu nerede? O da Edgar. Dur burada biri var. Samet. Samet dur sakin Samet.
Aa, belki kazanacaksın. Nereden biliyorsun?
Aynen kazanacağım. 34 puanı var.
Burada biri yok.
20 puan birden alacağım ben.
Bu Nur Efsane hayırlı olsun.
Aynen. 20 puan olacak o.
Al.
Kaç.
Anam anam anam.
Ya Nurefsan alamadı.
Kaç lan kaç. Aa, atla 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 atla.
Nurefsan senin kazanmak için futbolcu alman lazım.
Hazır olsan son saniye kaldı.
Beni değil.
Samet hep futbolcu oynuyor.
Futbolcu en önde şu an.
Ya, evet.
İsmail gelme oraya bence. Gelme oraya.
İsmail seni öldürsem çoktan öldürürdüm.
Başta aslında futbolcu düşürseniz direkt
Tamam o zaman bırak beni. Futbolcu al.
Bunu bil.
kazanabilirsiniz.
Ulti
Aynen.
Yani
kasacaksan geleyim. Ulti kasacaksan salarım.
Anlaşma yapmayın lan.
Ulti kasacaksan vurduracaksın.
Anlaşma yap. Ninja öldü mü lan? Ninja ölmüş.
Ya abi ya.
Şimdi Ninja öldü.
Lan.
Ultiye bak.
Lan sal lan, niye vuruyorsun?
Adamı öldüm.
O öldü. Onu öldürürsen büyük ihtimal sen... Oh.
İnternetim kötü.
Ha? Mustafa saldırmıyor İsmail.
Futbolcu al. Futbolcu al Nurefsan. Futbolcu. Futbolcu.
Yok
Futbolcu.
Oh.
saldırıyorum yok. Yok saldırıyorum.
aslında şu 3 kişi birden Nur Efsane bir saldırsa var ya, öyle bir katliam çıkar ki ortaya.
Abi internetim berbat berbat.
Herkes yatıyor.
Kazanacak lan bu ne?
Ah.
Hile, hile,
Ama
Futbolcu hazır Samet
hack.
üçünüz de Nur Efsane bir
İsmail kazandı.
Yemin ediyorum.
salsanız.
aynen İsmail kazandı. İsmail.
Aa, ben kazandım. Vallahi ben kazandım. Yemin ederim ben kazandım.
<laughs>
Üçüncü oldum. Murat abinin dediği oldu. Vallahi 8.
Yani
oldum. Murat abinin dediği oldu. Ben bilerek ikinci oldum. Murat abinin dediği olsun diye.
vallahi İsmail kazandı hocam.
Tebrikler hadi İsmail. Ödül senin.
Yes be abi.
Sen abim aslında bir baksan daha iyi.
Kodu falan hiç yapmayayım. Direkt sen al ya.
Ben onu aldım ya. Bir bak, araştır, yapamazsan direkt alayım sana.
Ya
Tamam abi bekle. Şimdi
Bir
bugün mini game çekiyor
mesela
bak, bir bak.
muyuz?
dükkana girdin diyelim. Dükkana girdin.
Evet bak, takım oldular, değiştirdiler, öyle yaptılar, böyle yaptılar. Sonunda futbolcu genç 25 TL'lik Google Play kodunun sahibi oldu. Tebrik ediyorum. Şimdi ona şifresini vereceğim. Güle güle kullansın. Bizim elimizden gelen bu kadar. Küçük bir kanal, küçük bir hediye. Yılbaşı diye. Hadi bakalım. Eğer siz de böyle videolara katılmak istiyorsanız lütfen bizi yorumlarda yazın. Kulübümüze gelin, Instagram hesabımıza gelin, Discord hesabımıza gelin. Yeter ki bir yere gelin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi yıllar.